5.30 sularında bölgemize ait merkezi kamera sistemlerinden fark ettiğimiz bir hoş olmayan bir yangın hadisesiyle karşı karşıyayız. Bölgemizde faaliyet gösteren bir kimya fabrikasında oluştu bu yangın. Yaklaşık 3 saattir hem bölgemiz itfaiyesi, aynı zamanda Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi itfaiyesinin hakikaten hummalı bir müdahalesiyle şu an kontrol altına alındı diyebiliriz yangının. Tek tesellimiz yangında çok şükür herhangi bir can kaybı söz konusu değil. Çevre fabrikalara olabildiğince bir yangının sıçraması engellenmiş durumda. Ben şu an yaklaşık 3 saattir hakikaten özverili bir şekilde çalışan tüm itfaiyeci arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Böyle hadiselerin yaşanmaması için biz de bölge olarak elimizden geldiği kadar daha nasıl önlemler alabiliriz diye mücadele edeceğiz. Teşekkür ediyorum ben. Şu an yangın kontrol altında. Yaklaşık 20'ye yakın itfaiye aracı müdahale etti. Tabii yangına müdahalede bölgemize ait merkezi hidrant sisteminin bulunması da yangının bu şekilde kontrollü kalmasında büyük etken oldu. Böyle hadiselerin yaşanmaması için elimizden geleni yapmaya gayret edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Valla olaydan saat 7'ye çeyrek kala haberim oldu. Çocuklarım bana haber vermemişler yaşımdan dolayı. Sonra birkaç kişi daha aradı. Atlayıp yeğenlerimle geldim. İşte yani çok şükür bir can kaybı yok. Mala gelen Allah'tan. Takdir ilahi, yapacak bir şey yok. Yeniden hiçbir şey olmamış gibi inşaata başlayıp devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Eğer böyle nasip olmuşsa böyle devam edeceğiz. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.